With Abu, we're
Aboubakar özelinde kendisi için başka bir meydan okuma, başka bir durum daha iyi olabilir. Bu kendisi de aynı zamanda iyi çalışıyor ama bir transfer ihtimali olup olmayacağını bakacağız, bekleyip göreceğiz. Muleka ile alakalı da yine bir transfer durumu söz konusu, bu yüzden gelmedi.
So he's doing well. He's training hard. He will be back.
Buraya 25 oyuncuyla geldik. Yarın özelinde 2 oyuncu dışarıda kalacak. 23 kişilik bir kadromuz olacak. İlk 11 son 3 maçta hemen hemen neredeyse aynıydı.
Travel, also, the brain hospital, so that's why we didn't take
Son maç özelinde bir tek Emirhan, Artur Masuaku değişikliğini yapmıştık. Ben rakibi izleyerek ilk 11'i daha çok belirliyorum.
25 tomorrow.
Kimleri kullanacağımı rakibe göre, kimle daha başarılı olabileceğimi, maçta daha başarılı olabileceğimizi rakibe göre değerlendirerek karar veriyorum ki tabii ki yedek oyuncularımız da var.
Stand.
Her maçın kendi ortamı olacak.
Never yesterday.
Yarınki maç farklı, farklı bir rakip, farklı bir zemin.
Tomorrow can change. We talked to
Diğer soruya da gelince sabah idmanı yaptık.
Arthur last
Öğleden sonra seyahatimizi gerçekleştirdik.
I always watch the opponent. So it's sure, before
Bugün idmandan sonra totalde 7 saatlik bir seyahat olmuş oldu ve 7 saatlik seyahatin sonucunda stadyumda antrenman yapmak yerine İstanbul'da kendi tesislerimizde kendimize özel bir alanda idmanımızı yapmak istedik ki benim tercihim her zaman bu yöndedir.
the day before I always watch which players I can game. Will
Sentetik zemin konusuna da Hollanda'dan alışkınım. Hatta İskoçya'da da zaman zaman sentetik zeminde maç oynadığımız olmuştu.
service something I was used
İyi sentetik zemini kötü bozuk çime her zaman tercih ederim. Bunu da söylemek lazım. Hızlı oynayabilirsiniz bu tarz zeminlerde.
the afternoon.
Yarın da ısınmadan itibaren zemine alışacağız. Her oyuncu sentetik zeminde oynayabilir tabii ki. Bir fark görmüyorum ben burada. Lugano için de bu arada farklı olacak. Onlar da normal maçlarını normal zemin üzerinde oynuyorlar. Onlar da sentetikte bizim kadar alışkın değiller. İyi bir maç olacak. Kendi zevk aldığımız futbolu sahaya yansıtmayı istiyoruz. İstanbul'da da iyi bir sonuç alıp dönmeyi hedefliyoruz yarın.